30+0, 30+6. günler arasındayız. 31. gebelik haftasındayız. Bu haftalardan itibaren rüyalarınızın değişmiş olduğunu fark etmiş olabilirsiniz. Anne adayları bu gebelik haftalarında garip rüyalar görebilirler. Kısa bir uykuya dalsanız bile hemen rüya görmeye başlayabilirsiniz. Belki de gebelik dönemi yaşamınız boyunca en sık rüya gördüğünüz dönem olacak. Bu rüyaları eşinizle ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bu kadar sık rüya görüyor olmanızın nedeni gebeliğin beyin biyokimyası üzerinde yaptığı değişikliklerdir. Rüyaları hatırlamanın en etkili yolu yatağınızın başucunda bir not defteri bulundurmaktır. Kalkar kalkmaz hemen gördüğünüz rüyayı not edin, yoksa saniyeler içerisinde unutabilirsiniz. Ayrıca gelecek haftalardan itibaren, belki bu haftada başlamış olabilir, uykunuz boyunca sık sık uyanıklık dönemleri yaşayabilirsiniz. Yani tam böyle uykudayken uyanabilirsiniz, tekrar uykuya dalabilirsiniz. Yani uykunuz zaman zaman bölünebilir. Bu gerçi önümüzdeki haftalarda daha sıklaşacak ama bu haftalarda da oluşmaya başlayabilir. Bunun nedeni doğduktan sonra emzirme döneminde bebeği 2-3 saat aralıklarla emzirmeniz için vücudunuzun sizi şimdiden hazırlaması. Çünkü dünden bugüne, yani bugün daha hamileyken yarın doğum yapınca hiçbir insan böyle 8 saatlik bir uykudan 2 saatte bir, 3 saatte bir uyanacak pozisyona gelemez. İşte bu hazırlık bu dönemde yapılmaya başlanıyor. Yani uykularınız bölünüyor. Bunun amacı sizi doğum sonrası 2-3 saatte bir uyanmaya şimdiden hazırlamak. Anne adaylarından bazıları her gebelik muayenesinde ultrasonografiye girdikleri için bu durum acaba bebeğe zarar veriyor mu diye düşünüyor olabilirler. Bir kere öncelikle şunu söylemek lazım. Ülkemizde ve diğer bazı ülkelerde gebelik muayenelerinin bir parçası olarak rutin ultrasonografi yapılıyor. Bazı ülkelerde ise gebelik muayenelerinin bir kısmında ultrason yapılırken bir kısmında ultrason yapılmıyor. Ancak şunu bilmek lazım, ultrasonografinin bebeğe herhangi bir zararı yok. Tabi her gebelik muayenesinde mutlaka ultrason yapılması zorunlu diye bir şey yok. Bunlardan daha önce bahsetmiştik. Özellikle ilk ultrasonografi bebeğin canlı olduğunun belirlenmesi, dış gebelik olmadığının belirlenmesi açısından önemli. Sonra ikili test yapılan 11 ile 14. haftalar arasında yapılan ultrason önemli. Sonra detaylı ultrason dediğimiz 19 ile 23. haftalar arasında yapılan ultrason önemli. Sonra da 3. trimester'da duruma göre özellikle gebeliğin son haftalarında böbreklerde bir genişleme var mı veya önceden görülmemiş herhangi bir sorun var mı yok mu diye Ve özellikle de eğer gelişme geriliği şüphesi varsa veya bebeğin iri olduğundan şüpheleniyorsa, amniyon sıvısının arttığından şüpheleniyorsa gene ultrason yapmak lazım. Ama aslına bakarsanız her gebelik muayenesinde ultrason yapılacak diye bir zorunluluk yok. Ancak tabii genel eğilim olarak dünya üzerinde artık daha önce sadece belli aralıklarla ultrason yapılan ülkelerde bile standart hale gelmiş uygulama her gebelik muayenesinde ultrason yapılması şeklinde. Çünkü ultrasonografi cihazları artık giderek yaygınlaşmış durumda ve bu nedenle de artık herhalde bundan 10 sene sonra ultrasonsuz bir gebelik muayenesi olmayacağını öngörebiliriz. Bebeğiniz özellikle 30 ila 32. haftalar arasında diğer haftalara göre daha hareketlidir. Bunun en muhtemel nedeni amniyon sıvısının bu haftalarda nispeten daha fazla olması. Aslında amniyon sıvısının en fazla olduğu haftalar 27. haftadan itibaren 32. haftaya kadar ama bebeğin hareketliliği özellikle bu haftalarda biraz daha fazla oluyor. Bebeğin yeri de nispeten biraz daha fazla. 32. haftadan itibaren bebeğin içerideki yeri de giderek azalacağından hareketlerin nitelikleri de değişecek ve tabii ki özellikle 30. haftadan itibaren bebeğin beyin işlevleri de geliştiği için bilinçli hareketler ortaya çıkmaya başlayacak. Yani bebek daha çok işte yerinden rahatsız olduğu zaman veya aynen bir erişkin birey gibi sürekli aynı pozisyonda kalmak onu rahatsız ettiği için yerini değiştirmek isteyecek. Ama tabii ki bazı bir de otomatik hareketler var. Bunlar bebeğin kaslarının sürekli olarak aktif tutulmasına yönelik. Bunlardan bir tanesi solunum kasları. Solunum kasları sürekli olarak çalıştırılması lazım ki doğum sonrasında güçlü bir şekilde çalışmaya başlasınlar. Solunum kasları diyafram kası, yani göğüs kafesiyle karın boşluğunu birbirinden ayıran o büyük kas, bir de kaburgalar arası kaslar. Bunlar sürekli olarak çalışacak ki doğum sonrasında hemen solunum işlevi başlasın. Onun dışında emme kasları, ellerin kasları, bacakların kasları, yani kısacası bütün kaslar sürekli olarak hareket halinde olmak zorunda. Çünkü kaslar eğer çalışmazsa incelir, kitlesel olarak azalır. Bu yüzden sürekli olarak çalıştırılması lazım. Bebek sürekli olarak içeride antrenman yapıyor. O yüzden de. Bebeğin hareketlerinin niteliği 30. haftadan itibaren değişecek demiştik. Çünkü daha çok bilinçli hareketler, pozisyon değiştirmeye yönelik olarak, daha iyi bir pozisyon bulmaya yönelik olarak, sizi de belki o anda sizin bulunduğunuz pozisyondan memnun olmadığı konusunda uyarmak için hareketler yapmak, sizinle iletişim de bulunmak amacıyla yapılan hareketler, bunların hepsi beyin işlevlerinin gelişmesiyle birlikte artan kas faaliyetleri sonucunda oluşan hareketler. Bebek hareketlerini obsesif bir şekilde takip etmeye gerek yok. Bazı cep telefonu aplikasyonlarında tekme sayacı gibi şeyler buluyoruz, görüyoruz. İşte eğer belli bir süre içerisinde az hareket ederse hemen doktorunuza haber verin diye. Bebekler her zaman aynı hareketlilikte olmaz. Her bebek aynı hareketlilikte olmaz. Benim önceki bebeğim daha fazla hareket ediyordu, bu daha az hareket ediyor. Acaba bundan bir sorun var mı diye bir şey yok. Her bebeğin kendi hareketleri kendine özgüdür. Onun dışında bebekler özellikle günün belli dönemlerinde daha aktif olabilirler. Sizin açlık durumunuza göre daha az hareketli olabilirler. Eğer bebeğin az hareket ettiğinden şüpheleniyorsanız sakin bir köşeye çekilmeniz lazım. O sakin bir köşeye çekilip de böyle bir şeyler yediğiniz zaman bebeğin tekrar hareket etmeye başladığını hissedebilirsiniz. Ayrıca gün boyunca yaptığınız aktiviteler onda bir beşik etkisi yarattığı için tam anlamıyla bebek doğum sonrası onu uyutmak istediğiniz zaman nasıl böyle onu sallarsanız gün boyunca yaptığınız aktivitelerde onda bir beşik etkisi yarattığı için gün boyunca daha fazla uyuyor olabilir ve akşam evinize gittiğiniz zaman daha fazla hareket ediyor olabilir. Bebek hareketlerinin azalmasının takip edilmesi istendiği zamanlar ne zamanlar? Bebekte gelişme geriliği ve veya amniyon sıvısı azalması söz konusu olduğu zaman sizden bebek hareketlerini daha dikkatli takip etmeniz önerilecek, size önerilecek. Ama zaten bu tür durumlarda NST dediğimiz, daha sonra bundan bahsedeceğiz, incelemesi de daha sık yapılacağı için aslına bakarsanız günümüzde bebek hareketlerinin sıkı bir şekilde takip edilmesinin önemi olmakla beraber birinci sırada önemli bir şey değil. Sadece genel olarak bebek hareketlerine bakmanız lazım. Yani böyle kısa vadeli işte 1 saat boyunca oynamadı, 2 saat boyunca oynamadı dediğiniz zaman onu uyarıcı bazı şeyler yapmanız lazım. Ne demek uyarıcı şeyler? Sakin bir köşeye çekilmek ve bir şeyler yiyip içmek. Özellikle şekerli. Hala azaldığına şüpheleniyorsanız tabii ki doktorunuza başvurmanız gerekir. Bu haftanın sonunda bebeğin boyu yaklaşık olarak 40 cm ve ağırlığı da 1650 gram. Her zaman parantez içinde tabii ki belirtiyoruz. 1180 gram da normal, 2350 gram da normal. Bu aralıklarda bu haftalardaki bebekler bulunabilir diyoruz ve bu haftayı bu şekilde tamamlıyoruz.
Bebek hareketlerini saymak gerekli mi? İnternet sitelerinde çoğu zaman öyle yazıyor. Evet, ama çok da fazla böyle takıntı haline getirmemek lazım. Yani işte mesela ben görüyorum aplikasyonlarda, cep telefonu aplikasyonlarında tekme sayacı diye bir şey var. Bu gerekli değil. Bir kere öncelikle düzenli olarak takibe gidiliyorsa zaten bebeğinizin kilosuna bakılıyor. Amniyos sıvısına bakılıyor. Gerekli durumlarda NST dediğimiz bir inceleme var, o yapılıyor. Bunlar yapıldıktan sonra zaten aralardaki dönemde doktora gitmediğiniz günlerde bebek hareketlerine evet dikkat etmelisiniz. Ama şunu da bilmelisiniz ki bebek her zaman aynı oynamaz. Bazen daha sakindir, daha az oynar. Siz açken daha az oynar. Eğer o anda ayaktaysanız, günlük gürültü söz konusuysa daha az oynar. Geceleyin daha fazla oynar. Bazen bir taraftan diğer tarafa dönerken yerini tam olarak bulamadığı zaman daha fazla oynar. Sevdiğiniz yiyeceklerde o da sevinir, daha fazla oynayabilir. Gürültü daha fazla oynar. Aşırı ruhsal gerginlik, kısa süreli olanlar daha fazla oynar. Yani aslında bebeğin hareketini tabii ki önemsemek lazım. Özellikle de amniyos sıvısında azalma varsa veya başka bir sorun varsa, gelişme geriliği gibi zaten önemsemek lazım. Ama onun dışında takıntı ve obsesyon haline getirerek bebek hareketleri azaldı, bebek hareketleri arttı, işte 10 dakikada bir tane oynadı, işte saatte 10 oynaması lazım gibi. Bunlar eğer doktor tarafından size özel olarak önerilmemişse çok da gerekli değil.